Ekmek Allah Kur'an tillah çarpsın. Bak o parayı alırım bu defa.
Tamam.
Nile külüs.
Olmadı.
Yalan. Eksik mi okudum?
Olmadı. Yok, bu hatalı.
Sen parayı vermemek için kıvırıyorsun dayı.
Lan
Allah çarpsın destan yazmışlar.
Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Selim Altın. Geleneksel her sene çektiğimiz Şırdancı Eşo videosu şenliklerine hoş geldiniz. Eşo Baba'ya geldik, video çekeceğiz. Video içeriğini söylemiyorum. Eşo Baba'yla birlikte öğrenirsiniz. Haydi gidelim uzatmadan. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. otuz bin aboneye çok bir şey kalmadı. Hadi bizi bir zahmet otuz bin abone yapın. Nerede Eşo Baba? Nerede? Şırdancı Eşo buradaydı ama nereye gitti?
He vallahi gittim kendim aldım.
Adam peçeteleri bile gidiyor kendi alıyor ya.
Bir de sabah saat sekizde arıyorlar beni.
<laughs> Eşo Baba ne yapıyorsun?
Malzeme alacaksın mı diye. Sen nereden çıktın bakalım?
Bakıyorum peçeteleri bile kendin alıyorsun.
Abi şimdi ne kadar çok adam olursa iş o kadar savsaklanır.
Hı.
Eleme yapmam lazım gene. Vallahi.
Nasıl gidiyor? İyi gördüm seni, maşallahın var.
İyi delim, peçete yok, kendim gidip aldım.
<laughs> Adam adam peçeteyi bile kendisi alıyor ya.
Allah çarpsın.
Vallahi işte böyle bir mekan.
Abi yok yok, benden iyi çırak yok bu dükkanda.
Doğru söylüyorsun. Ne yapacaksın? Eşo Baba.
Efendim.
Biz seninle çektiğimiz bizim her video malum bir milyona yakın izleniyor.
Sen ne ayak gene geldin?
sekiz yüz bin, dokuz yüz bin, bir milyon.
Tamam. Şimdi on kişi bile izlemez daha.
Niye?
Kapalı. Ne bileyim ben valla.
Aa, öyle dedim bak şu an var, var ya şu anda totemi bozdun her neyse.
Allah yolunu açık etsin.
Aa.
İzleyin kardeşim siz de işte.
<laughs> Şimdi her sene geleneksel olarak şırdancı...
Harekete bak lan, bak lan, bak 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 bak.
Oh!
Bir daha yap bakın bebeğim. <laughs> Böyle yapıyor, çok güzelmiş.
<laughs>
Evet.
Gele, geleneksel olarak her sene çektiğimiz Şırdancı Eşo videosu şenliklerine hoş geldiniz. Baba seninle bir yarışma yapacağız. Müsaitsen.
Al sana bir kaya nereye kadar salla ya. Vallahi. Ne yapacak?
Baba şimdi ben sana yanımda, tamam mı? Bin lira keş parayla geldim.
Para yok. Her seferinde geri veriyorum.
Ay o...
Allah çarpsın.
<laughs> Olmaz.
Ya millet kamera arkasından verdi demesin diye geri veriyorum. Yalan.
<laughs> Yok yok.
Çünkü almıyorum parayı.
Ama bak bu sefer sen de ortaya bir şey koyacaksın. Mevzu şu. Sen sofrayı düzeceksin baba.
He.
Şırdan, kokoreç, midye vesaire ne varsa, tamam mı?
He. E. E.
Senle o sofraya oturacağız.
Tamam.
Sonra seninle bir yarışma yapacağız. Ben sana sekiz tane tekerleme getirdim. O sekiz tekerleme içerisinden beş tanesini doğru söyleyebilirsen ben sana bin lira verip gideceğim. Hesabı bin lira olarak ödeyeceğim.
Kalk lan oradan.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Gel gel.
Ne?
Sa- şayet söyleyemezsen yiyip içip hesap ödemeden giderim.
Ben hesap alırım. Benim canım isterse siz yersiniz.
Aa, Bu yarışma.
Sanki benim avantamı yer bak hele iyi biçip gidecek diyor.
Beş kuruş hesap ödemem.
Bak şimdi herkes şahit olur, ben o bin lirayı alırım onu söylersem.
Tamam. Tamam, hesap olarak alırsın. Hesap olarak ödeyeceğim. Ama söyleyemezsen beş kuruş vermem. Yer içer giderim.
Lan benim canım isterse sen para veremem burada, deli midir nedir? Sanki avanta yiyor, beş kuruş vermezmiş.
Yo, yarışmanın yarışmanın kuralı bu. Yapacak bir şey yok. Anlaştık mı?
Vallahi alırım parayı.
Tamam. Hesap olarak ödeyeceğim. Söz.
Bak alırım o parayı.
Tamam.
Bu çocuğumu alırım.
<laughs> Tamam tamam.
Tamam.
Anlaştık. O zaman şimdi bir sofra düzüyoruz. Sofrada şırdan.
Yok önce tekerlemeyi bir şey yapsaydık.
Tekerleme burada. Onu direkt video içerisinde göstereceğim.
Bilmiyorsam ne olacak?
Önce bir kere okutacağım. Sonra kameraya karşı hızlı bir şekilde okuyacaksın.
Lan ben kayıtsız sistemimi bir kere okuyacağım. Peki şey olursa bir sini kekele mekele bozalı bozbaşı pis porsuk. Bir sini kekele mekele bozalı bozbaşı pis porsuğa ne demiş? Gibi uzun olursa.
E zaten öyle uzun olacak. Zaten sen bu işleri biliyor musun yani? Biz şu an
Ben anlamam. Çek lan. Vallahi anlaştık lan.
anlaştık mı? Hadi o zaman masaya geçiyoruz.
Allah çarpsın alırım parayı.
Tamam.
Bak kıyarım parana.
Tamam.
Herkes şahit olsun.
Tamam, anlaştık. O zaman şimdi masayı donatıyoruz. Yarışma başlıyor. Haydi geçelim. Ve şimdi arkadaşlar masayı donatıyoruz. Midyeler geldi, şırdanlar geldi. Birazdan kokoreç de gelecek, sucuk ekmek gelecek. Eşo Baba'yla yarışmaya başlıyoruz. Baba içinden beş tane seçeceksin. Tamam mı?
Ee,
Dördünü hatasız okursan hesap bin lira ödeyip gideceğim. Ne kadar olursa olsun fark etmez. Söyleyemezsen yer içer giderim, haberin olsun.
ekmek Allah Kur'an tillah çarpsın. Bak o parayı alırım bu defa.
Tamam. <laughs> Tamam, anlaştık.
Tamam.
Haydi. O zaman başlıyoruz. Şimdi çek bakalım ilk tekerlemeyi.
Bakın bütün millet şahit burada.
Evet.
Ezber mezber yok. Zaten bizim videolarda ezber yok.
Aynen. Yok, haberi yok. Vallahi haberi yok. Ne olduğunu bilmiyor.
Bak hele bir anda çıkıp gelmedi mi bu?
Evet.
Hadi göster lan milleti, beni niye gösteriyorsun? Gel lan bir tane sen çek. İlk defa şuradan yiyorum. Dört tane koy şuraya.
Beş tane.
Okuyamayacağım bir şey olursa vura vura öldürürüm seni.
Okuyamayacağım bir şey mi?
Aynen. Beş tane çek buraya koy.
Çek lan bir tane, durma.
Çek buraya koy.
Hep lan tek tek lan. Tamam bırak kardeş bir.
Bir.
Fıstığım gel sen de çek.
Neyse gel.
Ama çekme kız. Çek lan bir tane. Tamam.
İki. Tamam.
Çek lan Kenan. Gerçi sen çektin mi sapı diyor ama. Evet.
Üç.
İnşallah kötü bir şeydir Kenan, ben sana biliyorum söyleyemezsem. Al lan iki de böyle aldık.
Tamam.
Beş.
Evet. Şimdi yarışma bölümüne geçiyoruz arkadaşlar.
Evet ne?
Eşo Baba bir kere içinden okuyabilirsin. Sonrasında sesli bir şekilde hızlı söyleyeceksin ama.
Ben muhasebeci miyim? Manyak mısın lan? Gecenin bir vaktinde çıkmış gelmiş. on milyon alırım o çekime.
Sonra hızlı bir şekilde.
Bir bakayım hele lan.
Yaşlı olduğu için tabii ki biraz böyle uzaktan bakıyor.
Şu yoğurdu nane ile birlikte sarımsaklasak da mı saklasak, nane ile sarımsaklamasak da mı saklasak, nanesiz sarımsaklasak da mı saklasak?
Vay, bir de bir. Helal olsun. Ama bu kolaydı. Bu kolaydı. Güzel. Bir de bir.
İpi pufu hazırlayın. Nakım abla bence de. Allah çarpsın. Abla güzel ya. Rezil olduk. Lan milleti de çek, sadece beni çekme, deli misin işte bak.
Bu muydu?
Evet, ikinciye geçiyoruz. Şimdi yine küçük olan, kısa olanlar.
Allah çarpsın destan yazmışlar. Ali topu at tutu gibi, gibi lan bu böyle.
Şimdi baş...
Bakın okuyacağım Allah'ını seversen böyle bir tekerleme var mı? Bakın hele.
Ben anlamam. Adı üstünde teker...
Neymiş?
Ha.
Büyük büyük büyülteçli tabacan. Babacan.
Bitti. Yanlış.
Lan bir dakika oğlum daha yeni başladık.
Yanlış. Hadi bir şans daha. Bir şans daha hadi.
Tamam gelmiş onu tabanca gibi gözüküyor.
Bir şans daha. Tamam, bir şans daha hadi. Oku.
Kaç tane jokerim var?
Joker yok. beşte dört dedik. beşte dört anlaştık.
Tamam da bir tane iki tane joker olmaz mı?
Tamam işte bir hata payım var.
Tamam. Büyük büyük büyülteçli babacan, baba eskili, bonboncu Bilal'le bigalı bıngıldak Bahir in bön bön bakışlarına, bomboş büyülü büyük büyük laflarına kızıyordu.
Ama çok yavaş okuyorsun. Tekerleme böyle bir şey değil. Biraz hızlı okuman lazım.
Lan tamam la kekeledi mi? Bokunu çıkarma işte okuyor.
Biraz hızlı okuman lazım. Öyle olmaz.
Berbere bir berbere bre berber beri gel biber al diyordu. Lan hep yalan yanlış oradan almış yazmış oradan almış yazmış. Al iki oldu.
Olmaz, bu sayılmaz. Bu yanlış. Okuyamadın. Vallahi okuyamadın. Tam baştan bir daha. Baştan bir daha.
Ya tamam da bir berber bir berber ben büyük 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 seçti baban bilmem ne alakası var.
Abi işte tekerleme bu.
Ben bunu kabul etmiyorum. Başka ver o zaman.
Tamam, başka vereyim al. Hadi şundan devam et o zaman. Ne yapalım işte? Eşo baba kabul etmedi. Başkasıyla devam ediyoruz.
Ama öyle yazılır mı? Tabanca gibi olmuş.
Tamam. İçinden bir bunu sessiz oku, sonra sesli oku.
Üstü üç taslı taç saplı üç tunç tası çaldıran mı çabuk çıldırır? Yoksa iç içe yüz ton saç kaplı çanı kaldıran mı çabuk çıldırır?
<laughs> Güzel. ikide iki. Başarılı.
Gel lan Totik.
<laughs> ikide iki. Devam ediyoruz.
İbibiklerin ibibiklerini iyice iyileştirmek için İstinyeli istifçi ibişin istif istiridyeleri mi yoksa İskipli İspinoz işportacı İshak'ın işliğindeki ibrişimleri mi daha iyi bilemiyorum.
Vay, güzel. Baba iddialı.
Bir de kendimden söyleyeceğim birazdan tekerleme. Lan her seferinde geliyor suç oluyor.
<laughs> Abi adam bunu yapamaz dedik. Yapamaz.
Vallahi de.
Yapamaz dediğimiz yine yapıyor ya.
Eğer ki daha önce biliyorsam Allah tillah Muhammed çarpsın.
Yok, bilmiyor.
Sordum söyledin mi?
Yok, söylemedim.
Vallahi söylemedi.
Vallahi bilmiyorum.
Bu ne lan? Bu ne lan bu?
Bekliyoruz sesli bir şekilde. Hızlı bir şekilde, sesli bir şekilde.
Oho hem hızlı diyor hem ses.
Hadi.
Kınıklı kılıbık, kırpıntı kıyasettin, kırımlı kıl kuyruk, kıtmiri, kıkır kıkır kıkırdatarak küs, küs kütük, küçümen küfeci, külhan, nile külüs.
Olmadı.
Niye lan? Eksik mi okudum?
Olmadı. Ama olmadı, böyle tekleye tekle okuyorsun. Eşo, eşo olmaz.
Tek, Allah için tekledim mi?
Bu olmaz.
Baştan mı alayım?
Yok, bu hatalı.
Sen parayı vermemek için kıvırıyorsun dayı.
Hayır, alakası yok.
Sen parayı verme, Allah için parayı vermemek için kıvırıyor.
Müşterilerini tribün olarak arkana aldın. Olmaz.
Baştan alayım.
Tamam, baştan al hadi. Ama hızlı bir şekilde böyle.
Tamam kardeş.
Tane tane olmaz ki. Tekerlemenin amacı o değil.
Lan tam da Kültigin alfabesi gibi bu.
Tamam. Başla.
Kınıklı kılıbık kırpıntı, kıyasetten kırımlı kıl kuyruk, kıtmirik kıkır kıkır kıkırdatarak, küskütük küçümen küfeci külhaniyle külüstür kürşatlı külüklülük küngür üstün.
Olmadı. Aha burada küngürden gitti. Gitti. <laughs>
Oğlum beni deli etme işte bak hepsini okuduk.
Olmadı. Küngürden gitti. Küngür vardı. Orada bak burada göstereyim, küngür vardı.
Lan külüklü küngür yazıyor zaten, külük demedi. Al lan başa. Çektiğimize bak ya, arıza yapma.
Ama okuyamadın Eşo Baba.
Allah okuyamadım mı dayı? Allah için konuş.
Evet okuyamadı. Bunu okuyamadı.
Tamam ver ben başka okuyorum ya. Yok diyor.
Tamam. Şununla devam edelim. Tamam.
Okuduğumu kendi de biliyor da.
Bununla devam ediyoruz.
Lan normalde kelden körden korkman lazım zaten ki. <laughs> Buraya yazmışım.
Bak okursan sen kazanıyorsun, okuyamazsan ben kazanıyorum.
E o kadar okuduklarım ne oldu?
E tamam işte saydık dörtte üç. Okursan dörtte dört olacak.
Tamam dört, o zaman dörtte birini ver paranın öyle.
Olmaz. Yarışma öyle anlaştık. Ya bütün yarışmaları sen kazandın. Bırak bunu da ben kazanayım yani, ne olmuş? Hep sen kazandın.
E tamam sen kazandın sayak okumayayım.
<laughs> Olmaz.
Öyle değil mi ya? Deli midir zaten? Bir tarlaya kemeken ekmişler. İki kürklü kürkü yırtık kel kör kirpi dadanmış. Bir erkek kürkü yırtık kel kör kirpi, öteki dişi kürkü yırtık kel kör kirpi, kürkü yırtık erkek kel körpü kör kirpi.
Aha.
Lan ne ha oğlum bir dakika.
<laughs> Olmadı. Olmadı. Tüh. Burada da <laughs> olmadı.
Yalan söylüyorsun.
Eşo Baba kaybettin. Eşo Baba kaybetti.
Tamam kardeş kaybettim. Okutmadım. Bir de Allah için millete sor. Kaybettim lan ben.
Oh! Yiyeceğim, içeceğim, beş kuruş hesap ödemeden gideceğim.
Vura vura öldürün parayı da alın bundan. Yalan söylüyor.
Oh! Yiyip içeyim. Beş kuruş para.
Peki ben söyleyeyim, sen bir kelimesini söyle.
Söyle.
Bir sini kekele mekele bozala bozbaşlı, bir sini kekele mekele bozala bozbaşlı pis porsağa demiş ki. Sen ne zamandan beri bir sini kekele mekele bozala bozbaşlı pis porsuksun demiş. O da demiş ki sen ne zamandan beri bir sini kekele mekele bozala bozbaşlı pis porsuksan ben de o zamandan beri. <coughs> Pardon, bir sini kekele mekele bozala bozbaşlı pis porsukum demiş. Hadi.
Bunu söyle, bir ay boyunca her gün geldi.
Hala tırdık Allah'ını seversen.
Eşo Baba bir şey diyeceğim. Tekerlemeye geçtim de sen bunu niye ezbere biliyorsun? Asıl aklıma takılan konu bu. Sen bunu niye ezbere biliyorsun?
Ama şey de var, paşatasından üç tas hoşaf içtim mesela.
Vallahi sen bunu niye ezbere biliyorsun ya?
İndim kuyu dibine, sildim süpürdüm silkedim çıktım.
Adam zaten Allah seni tekerleme için yaratmış. Yani zaten biliyor musun yani? <laughs> Neyse.
Parayı alem.
<laughs> Yok kaybettin. Kaybettin Eşo Baba.
Arkadaşı sensin, kayıp mı ettim ben?
Kaybettin.
<clears throat> Niye izlem? İzleyeydin.
Kaybetti. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Çocuklar o abi yeryüzünde yeryüzünü zaten dünyayı çocuklar yönetsin. Kayıp mı ettim lan? Al harekete bak Dombili'nin.
Eşo Baba olsun, canı sağ olsun.
Motorun.
Her yarışmayı kazanacak değilsin. Bu sefer ben kazandım.
Vallahi zor kazandın, hiç de kazanmadın, yalan yani.
Adam
Ama ben hükmen bu yarışmayı ona veriyorum.
İyi hadi öyle olsun.
Allah çarpsın.
Teşekkür ediyoruz Eşo Baba.
Yesinler içsinler, giderken de bin lira vereceğiz diyorlar ya. Harçlık da verirsiniz bunlara. Allah çarpsın.
Eyvallah.
Kesene bereket.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Alt tarafa yerleştir benim YouTube sayfamı da, Instagram'ımda hepsi var.
Tamam.
Kesme bunları.
Yok yok estağfurullah. Niye keselim?
Tamam, saygılar.
Arkadaşlar kazandık. Bedava yiyip içip sonra gidiyoruz.
Ya buranın bokunu yedik, paket servis kaldı abla.
Videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz yorum, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Karman çorman ediyorlar, karıştırıyorlar.
Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.